Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda dostlarım Sinerji CTV V8 çok satan bir sistem. 2K oyunculukta ideal, yayın, oyun aynı anda birçok işimizi görecek güzel bir sistem. Ama bu sistemin dezavantajları var arkadaşlar. Çok satabilir ama dezavantajlarını söylemeden geçemeyeceğim. Ben bu sistemi önermiyorum. Neden önermiyorum biliyor musunuz? Çünkü bu sistemde bir sıkıntı var arkadaşlar. O sıkıntı da şu. Asus Prime B450 chipsetli bir anakart kullanmasıdır. Bu anakart sayesinde arkadaşlar, bu anakart olmasaydı bu sistemde Access Smart Memory teknolojisini açarak %15 performans artışı, %10-%15 arası performans artışı sağlayacaktık. Ben hiç beğenmedim. B450 olmamalıydı. A520 koyabilirdiniz. Gerçekten daha iyi bir sistem olabilirdi arkadaşlar. O yüzden bu sistem yerine ben size toplama, aynı fiyat bareminde toplama daha stabil, daha kaliteli bileşenler oluşan bir sistem önereceğim. Parçaları tek tek alıp toplayabilirsiniz. Videonun sonunda da bir tane de 144 Hz 2K monitör önermeye çalışacağım fiyat performans anlamında. Bu bağlamda arkadaşlar baktığımızda sistem bu şekilde. Bakın MLD'nin 500 SSD, Performax 650 Watt 80 bronz sertifikalı bir kasa ve power supply kullanılıyor. Goodram 8x2 RAM'ler kullanılmış. 5600 işlemci veriyor. Asus Prime B450 sistemin en büyük kaybı. Burada bu anakartı kullanması sıkıntı. Neden Access Smart Memory'den yararlanmayalım? Biz sene 2022 olmuş. Şöyle AMD bize bakın Access Smart Memory'nin ne demek olduğunu burada gösteriyor arkadaşlar. Total War Sega'da Troy'da %16. Assassin's Creed Valhalla'da %16. Call of Duty Black Ops Cold War'da %14. Borderlands 3'te %17. Forza Horizon 4'te %15. Ciddi FPS kazanımları arkadaşlar. Bunları es geçemeyiz. Bu bağlamda dostlarım her zaman stabil, uyumlu ve alınacak en iyi sistemleri sizlere çıkarmaya dikkat ediyorum. Bu videoyu dikkatli izleyin arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız da bu sisteme CTV V8'e orta segmentte sistem arkadaşlar bana soruyor, yorumlarda görüyorum. Bu sisteme yöneldi, satın almak istiyor. Ben de onlar için bir video hazırladım. Access Smart Memory teknolojisine yararlanmak için 500 serisi anakart baktığımızda önemli arkadaşlar. 3000 serisi işlemci, 5000 serisi işlemci, 6000 serisi grafik kartı. Yazılımınız güncel olacak. Burada zaten en güncel yazılımı yükleyebilirsiniz arkadaşlar baktığımızda. BIOS'ta da direkt BIOS sürümü yazmış burada. Bu zaten her 500 serisi anakartlar hepsinde var zaten, sıkıntı yok. Buradan da baktığımızda Advantage menüden girerek buradan Access Smart Memory teknolojisini aktif edebiliyorsunuz. Bunları söyledik. Şimdi burayı kapatalım. Ben ne yaptım dostlarım? Ryzen 5 5500 koyarım. Neden biliyor musun? Çünkü 6700 XT X16 veri yoluna entegre geliyor. PS 3.0 ve 4.0'da herhangi bir şekilde FPS kaybı yaşamıyorsunuz dostlarım. Bilginiz olsun. Burada baktığımızda ben Ve Ryzen 5 5500 işlemci tercih ediyorum. Neden diyeceksiniz? 2K oyunculukta zaten iş ekran kartına binecektir. Ekran kartına bineceği için de burada ne olacak arkadaşlar? FPS 5600'e göre 1-2 FPS belki kayıp olabilir. Zaten CTV V8'de de biz PCI 4.0'dan yararlanmıyoruz. Çünkü neden? Anakartımız B450M eski bir chipsetli anakart kullanıyor dostlarım. Burada PCI 4.0'dan yararlanmamız için 5600, 3600 işlemci, anakartımız B550 olmak zorunda. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Bu 5500 işlemci benim burada tercih ettiğim PCI 3.0 desteği veriyor. Ama bütçesi olan dostlarım, arkadaşlarım varsa ben hemen şöyle size hızlıca göstereyim. Akakçe'yi açalım. Burada dostlarım Ryzen 5 5600 koyalım. 3800 lira. Bütçesi olan varsa 3800 lira bu işlemci alabilir. Ama bana sorarsanız hiçbir kayıp yaşamaz. Zaten bu sistem alıyorsak biz 2K oyunculuğa yöneleceğiz. Yani gidip de burada 1200 lira bana sorarsan verilmez. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Bana sorarsanız verilmez. Neden? PCI 3.0 4.0'da 6700 XT'de hiçbir kayıp yaşamıyorsunuz. CTV V8'e baktığımızda ekran kartını kullanmış dual orta segmentte Asus'un, yani bir Strix bir TUF değil. Orta segmentte Phoenix'in bir tık üstü ekran kartı kullanılmış. Ben de kullanıyorum burada Sapphire Nitro RX 6700 XT üst seviye soğutma blokları gayet güzel, kalın, backplate'li 3 tane sağlam fanla gelen Sapphire'in en tepe model ekran kartını tercih ediyorum. Bu ekran kartını koydum. 5500'ü koydum. PCI 3.0 4.0 olması hiç fark etmiyor. Anakart tarafında Access Smart Memory'den yararlanmak için burada baktığımızda A520M anakart tercih ediyorum dostlarım. Bilginiz olsun. Bu da Access Smart Memory'de bize %15 arası bir %15 ortalama bir FPS kazanımı sağlayacak. MLD'nin SSD'sini kullanmış CTV V8'de gördüğünüz gibi okuma yazması daha iyi olabilir ama ben Western Digital'in Green SN350 model SSD'sini tercih ediyorum. 2400 okuma 1650 yazma değerleri bize veriyor. Gayet stabil, güzel. Bizzat kullanmıştım bu SSD. Hiçbir sıkıntı yok. Stabil, güzel bir RAM arkadaşlar. Baktığımızda Goodram 8x2 3600 MHz SL16 RAM, SL18 RAM'leri kullanmış burada CTV V8 sisteminde. Ben ise Team T-Force Vulcan TUF Gaming Alliance 8x2 pasif alüminyum soğutmalı SL16 gecikme değerine sahip DDR4 RAM'lerini tercih ediyorum. Bunlar TUF sertifikalı gayet güzel stabil RAM'lerdir dostlarım. Bilginiz olsun. Baktığımızda CTV V8'de Power Supply Performax'ın kullanıyor. Kasa yine Performax'ın kasası. Ama burada benim kullandığım güç kaynağına bakıyoruz arkadaşlar. MSI Mac A650 BN 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı full siyah. Yani kasa içinde hiçbir şekilde rengarenk kablo olmuyor. Gayet kaliteli, güçlü, uzun vade gidecek, stabil bir power supply. Japon kapasitörleri gayet stabil arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Bu Performax CTV V8'de kullanılan Performax'a göre daha güçlü bir güç kaynağı diyebilirim. Uzun vadeli yatırım olarak öne çıkıyor. Kasa olarak aynı segmentte PowerBoost, Performax aynı segmentte kasa tercih ettim. Sonuçta kasadır yani, hani ne olabilir? Önü mesh olması güzel. Arkada üstte havası var. Hava açacak egzoz fanlar var. Hiçbir şekilde bize sıkıntı yaratmaz.
Dediğim gibi arkadaşlar burada benim bu sistemin bütün bileşenleri bu şekilde. Ben bunu topladığım zaman size göstereyim. 16.736 TL fiyata geliyor. CTV V8 ne kadara geliyor? 16.100 lira. Ben açık ara benim önerdiğim sistemi yani 700 lira farkla alırım arkadaşlar. Kesinlikle değer. Açık ara söylüyorum bakın, kesinlikle değer. Hiçbir şekilde sizi üzmez. İşleyen parçalar en azından çok kaliteli. Access Smart Memory teknolojisinden yararlanıyorum. Zaten 5600'den 1-2 FPS belki kaybedeceğim 2K oyunculukta 6700 XT ile. Ama ben bunun performansını nerede fazlasıyla alacağım? Access Smart Memory teknolojisinden alacağım. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Bütçesi olanlar varsa da 5600'de koyabilir. Yani 1000 lira çıkıp 5600 daha koyabilir. En azından işleyen parçaların kaliteli olan stabil güçlü bir sistem almış oluyorsunuz dostlarım. Şimdi gelelim monitöre. Akakçı'yı açalım. 2K 144 Hz 2K monitör yazalım. Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Alınacak alınmayacak monitörler var burada. Dikkat edeceksiniz. 2K monitör. Çok sitene girelim. Şuraya bakıyorum. Çalıştığım iş ortamında arkadaşlar bu ekran monitörlerin ekranlara sürekli bakıyorum. Ama benim burada tavsiyem size ne olacak biliyor musunuz? Bakacağım şimdi, bir monitör vardı. Bildiğim bir monitör. 2K 144 Hz monitör. Şöyle bakalım. Bu Odyssey G5 arkadaşlar. Quad HD baktığımızda 2K Curved gayet güzel. 27 inç 2K'da 27 inç çok ideal arkadaşlar. Ben onu açık ve net söyleyeyim. 27 inç'i Full HD'de almayın. Pikselle biraz göze batıyor. Ama MediaMarkt'ta 4899 lira veriyor. Amazon'da da aynı şekilde bu monitörü alabilirsiniz. Bakın bunu da söylüyorum. Bunun da linkini açıklamaya koyacağım ben sizin için arkadaşlar. Direkt bunu alabilirsiniz. Ortalama ne diyorum 20K 21K'da monitör dahil sistem arayacaklar. Benim önerdiğim sistemi CTV 8'e göre alabilir arkadaşlar. Yani neden? Çünkü daha kaliteli, daha uzun ömürlü, daha stabil bileşenler oluşuyor. Tek tek parça alıp montajını yapıp toplatabilirsiniz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videomu bu noktaya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.